Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün yeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bu 2017'nin ilk videosu ve ben de bu ilk videoya özel şöyle bir shbtbunuyapamaz videosu çekmek istedim. Çünkü kanalda en beğenilen, en çok izlenen videolar onlar olduğu için ben de böyle bir video çekmek istedim. Yine güzel bir şey istekleriniz var, onları yerine getireceğim ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. 2017'nin videosunda güzel olacağını düşünüyorum yani ilk videosu. İnşallah 2017 hayırlı olur bizim için. Büyük bir abone artışı falan yaşarız inşallah. Yani ne diyeyim yani. Şimdi hemen ilk olarak geçelim o zaman şeyimize. Birinci olarak Sokak Oyuncusu kanalı demiş ki shbtbunuyapamaz, Ayberk'le Samanyolu Vine'ı çekin. Ayberk'le Samanyolu Vine değil de duman altı Vine'ı falan çekebiliriz yani o konularda biraz şeyiz. Ama tabii ki de bu özenti olacak. Şimdi ismini unuttum, kimden yazarım şu an ekranda o gördüğünüz kişi. Özentidir yani bu. Esinlenilmiştir. Onu da söylemek istiyorum. Ve şimdi o zaman hemen videoya geçelim.
Elementleri bitirdik. Şimdi bileşiklere geçiyoruz. Berkay kalk bakalım. Suyun formülünü söyle.
H2 hocam.
O nerede o?
O işte hocam.
Yani diyor ki üçün katları. Berkay kalk bakalım.
Efendim hocam.
Üçer üçer say.
3, 6, 9, 10, 12, 15.
10 ne alaka 10?
10 olmuyor hocam. Ve arkadaşlar ikinci olarak şimdi Anıl Mert Önel demiş ki suda nefesini 30 saniye boyunca tut. Böyle bir videomuz daha önceden vardı ama tekrardan yapmak istiyoruz, o zaman istiyorlarsa yapalım yani. Şimdi o zaman 30 saniye tutmaya nefesimize gidelim. Evet arkadaşlar şimdi suyumuzu aldık şöyle. Daldıracağım kafaya, bakalım 30 saniye bekleyebilir mi? Kameraya takacaktım içine de şarjı bitti kameranın maalesef, o yüzden içine koyamayacağım kamerayı. Buz gibi lan bu su. Buz gibi lan bu su. Arkadaşlar buz gibi lan bu su. <laughs> Bu suyla olmaz bu işler.
Su iyi olsaydı yapardım da buz gibi var, dondum anasını. Hava da soğuk zaten. Ve şimdi arkadaşlar üçüncü olarak Sunay Selim kardeşim demiş ki F olmuş kanka devam, SBT bunu yapamaz, WhatsApp'tan arkadaşını trolle demiş. WhatsApp'tan arkadaşımı trollemek güzel bir iş olacak. O zaman hemen trolleyelim bakalım nasıl trolleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Sunay Selim dedi işte WhatsApp'tan trolleyin diye. Biz WhatsApp'tan trolleyemeyeceğiz çünkü telefon sıkıntısından dolayı, yani kamera falan çektiğimden dolayı, kamera sıkıntısından dolayı diyelim biz ona. Ama onun yerine Face'ten trolleyeceğim. Tam troll olacak mı bilmiyorum. İnşallah güzel bir troll olur. Şimdi o zaman o gün bazı'yı yapacağım. O güne arkadaşıma yapacağım. Face'ten. Bakalım ne diyecek. Şöyle diyeceğim arkadaşlar. Seni seviyorum aşkım. Yarın buluşalım mı diyeceğim. Bakalım ne cevap verecek. Cevap verdikten sonra pardon sana atmayacaktım diyeceğim ve ne diyecek? Güzel troll bence yani. Hemen yazalım o zaman. Seni yandırmamın sebebi ise klavye telefondan dolayı seni seviyorum. Hem yarın buluşalım mı diyoruz ve bir kalp bir gülücük yollayalım. Ve abi <laughs> yolladım. Yolladım, bakalım ne diyecek. Hadi bakalım. Tamam tamam aşkım yazdı. <laughs> Ya, ulan <laughs> nasıl bir arkadaşlar var? Pardon aga sana atmayacak. Pardon aga sana atmayacaktım yazdım, gönderdim. <laughs> Ulan ya. Abi ya. Gördü bakalım ne yazacak. Emoji yolladı arkadaşlar. <laughs> Yani bu da böyle troll yani. Şimdi de yazalım. Videodaydım. El salla. Videodaydım, el salla dedim ve yani bu troll güzel oldu bence, güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bunu da yaptık şimdi arkadaşlar. Dördüncü olarak İlginç Gamer TR demiş ki SBT bunu yapamaz, Water Water Challenge yap kardeşinle demiş parantez içinde. Kardeşimle Water Water Challenge yapalım bakalım nasıl yapacağız. Yapalım bakalım yapabiliyoruz mu? Evet arkadaşlar, şimdi Water Water Challenge yapıyoruz. Şişemiz burada, atacağız ve böyle gelmesini sağlayacağız.
Taş kağıt makas yapalım.
Şöyle göstereyim. İki tane kamera açısından var. Yani bakalım ne olacak? Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Hoppala.
Sen başla.
Ben başlamak istiyorum. Tamam. Şimdi başlıyorum o zaman ilk olarak.
İki el olsun abi.
İki olan kazanır.
Hemen.
Hop sen de.
Oh yavaşla lan. Kamerayı Oha!
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up.
Ve bir arkadaşlar şimdi ben oldum. Şimdi Ayberk sende sıra. Ya ben dağıtırım. Oha!
Ben de iki kere yaptım.
Yap hadi yap. Hoppala.
Ama o düşürdü ama ya.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar hileci.
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Ben
My enemies, your enemies, my
hile yaptı arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar ben iki oldum, devam et Ayberk.
enemies, we.
Abi hile yaptın.
Devam et, yap bakayım hadi.
Sen birsin ama.
Ha, sen sıfırsın al. Oo.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the
Hile yaparız biz.
Üçte bitsin abi. Çok az oluyor iki. <laughs> Çok uzadı bu.
Aynen bence çok hızlı bu.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
İşte arkadaşlar her zaman ben kazanırım tabii ki, yani Ayberk'in kazanma şansı hiçbir zaman yoktur. Ve şimdi 5. olarak demiş ki Yılmaz Türk demiş ki SVT bunu yapamaz, Ayberk'e kafa at. Ayberk'e kafa at. O zaman Ayberk'e güzel bir kafa atalım. Hadi gittik biz kafa atmaya. Evet arkadaşlar şimdi Ayberk'e kafa atma zamanı. Kafamız burada. Kafayı birazdan Ayberk'e atacağız. Ayberk! Ayberk!
Efendim.
Sana kafa atıyorum. Kafayı attık arkadaşlar yani böyle. Şimdi o zaman diğerine hemen geçelim. Ve son olarak Faruk Yolcu demiş ki hashtag SHBT bunu yapamaz, Enes Batur'un kanalını hackle. Enes Batur'un kanalını hackle. Peki hackleyelim.
Kafamı alıyor şu an.
Ve arkadaşlar bugünlük videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla SBT bunu yapamaz gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşallah hayırlı güzel bir 2017 yılı yaşarız. Ve aşağıda hashtag shbtbunuyapamaz olarak benden isteklerinizi yerine getirmemi istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Yaparım her türlü bir sonraki videoda yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا.